Ee, Özgür Bey, size bir e, soru yöneltmek istiyorum. Avrupa ve dünyada satranç şampiyonasının önemini e, bizimle paylaşır mısınız? Yeri ve önemi nedir?
Tabii ki dünya şampiyonaları Kuvay Bey'in de biraz önce bahsettiği üzere dört senede bir yapılıyordu. Bunun e, seyrek zamanlar diliminde yapılması e, ilgiyi daha da artırıyordu ve üst seviye bir katılım, üst seviye sporcuların katılımı olduğundan ötürü satranç ilgilenenler, ilgilenmeyenler tanıdık isimleri e, internette takip edecekleri için satranç anlamında yoğun bilgi gösteriyordu. Ben şunu sayısal olarak ifade edebilirim. Türkiye Satranç Federasyonu internet sitesi e, bu turnuva süresi zarfında iki milyon farklı kişi tarafından ziyaret edildi on gün boyunca. Bu çok ciddi bir rakam. E, arama motorlarında Bursa Satranç dediğiniz zaman on binlerce haber çıkıyor, yabancı ve yerli içerikli. Çok önemli bir e, turnuva olduğunu bu sayılarla gayet net bir şekilde anlayabiliyoruz zaten.
Bursa'ya kazandırdıklarını e, konuşalım dilerseniz.
Tabii Bursa il temsilcisi olarak ben şunu söyleyebilirim. Bursa bu turnuvayı yaşadı. Medya e, satrancın varlığını biliyordu fakat e, üzerindeki tozu aldı belki de. Her gün yaklaşık iki yüz elli üç yüz fiili seyirci turnuva salonuna girdi. İnternete başına milyonlar izledi. Bursa'daki e, yerel kaynaklardan, yerel medyadan, ulusal medyadan çok yoğun bir e, takip edildi. Bursa'ya katkısı en azından satranç dediğimiz zaman bir dünya şampiyonası yapılmıştı ve çok da başarılı olmuştu gibi güzel bir anıyla insanların aklında kaldı.
Efendim çok teşekkür ederim.